Milli Eğitim Bakanlığı'nın Suriyeli çocuklar için başlattığı yardım kampanyasına destek veren Hüseyin Sevim Köroğlu, Namık Kemal, Birol Polat ve Aynur Kasabalı İlköğretim Okulları'nın öğrencileri Islahiye'deki Suriyeli sığınmacılara yardım eli uzattı.
Eşyaları olmayan arkadaşlarıma ben battaniye, giysi, kıyafet, yatacak şeyler gönderiyorum. Oradaki tüm çocuklara selamımı iletiyorum.
Benim elbiselerim vardı, pantolon, gömlek, ceket. Onları gönderdim.
Karatay İlçe Milli Eğitim Müdürü Ali Ergun, kampanyaya diğer okulların da destek vermesini istediklerini söyledi.
İnşallah bu güzel davranışın, bu güzel yardımlaşmanın diğer okullarımıza ve diğer kişilere de örnek olmasını temenni ediyorum. Hepinize saygılar sunarım.
Yardımları Suriyeli çocuklara ulaştıran RiDA Derneği Başkanı Mehmet Şahin ise Türkiye üzerinde oynanan oyunlara ancak eğitimli bir neslin karşı durabileceğini vurguladı.
Bizler de bu duruma düşmemek için Türk halkı uyanık olmak zorundayız. Peki bu uyanıklığı nasıl yapacağız? İşte bu nesilleri nasıl eğitebilirsek, nasıl onlara bir gelecek vaat edebilirsek, onların eğitimine ne kadar katkı sağlarsak, işte bizim de geleceğimiz bunlar olduğu için biz de ayakta kalabiliriz. Türkiye'nin ufku inşallah daha iyi yerlere gider diye düşünüyoruz.
Konuşmaların ardından bir tır dolusu giyecek ve oyuncak Suriyeli çocuklar için yola çıktı.
Ben eski kıyafetlerimi yani küçülmüş kıyafetlerimi verdim.
Neler hissediyorsun peki?
Yardım ettiğim için mutluyum.
Ben onlara kıyafetlerimi gönderdim. Babam da kıyafetlerini gönderdi.